Evet kıymetli takipçilerimiz, bugün sizlerle birlikte Kumluca Zaferköy Herkeme'deyiz ve bugün sizlerle birlikte bir doğa gezintisi yapacağız Kumluca'da. Bugünkü videomuzda bizlere sponsor olan ve rehberlik edecek olan e, Sayın Üçsaray Kooperatif Başkanı Nid- Ekrem Karapınar ve Necati Erdem ve Nidaye Erdem Beyefendi ile bir aradayız. Kendileriyle bugün bir Kumluca doğası gezintisi yapacağız. Sayın Başkanım, bugün e, Kumluca'da nereleri gezeceğiz?
E, Kumluca Zafer'den e, istikametinden Sökü Orman İşletme e, Şefliğine bağlı sınırlarımızdan geçip Ardıç Yaylası ve oradan Gezen e, Kar Kuyusu, Gezen Kokur'dan eski binalarımızı ve ormanlarımızı e, ziyaret edeceğiz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet, şimdi e, kıymetli başkanlarımızla birlikte yola çıkıyoruz. Bizleri takipte kalın. Bekleyin ve görün nereleri gezeceğiz bugün Kumluca'da. Ortalama bir saatlik araç yolculuğundan sonra şu an kar kuyusuna gelmiş bulunuyoruz. Hadi hep birlikte bir kar kuyusuna bakalım.
Şu anda sizlere bahsetmiş olduğumuz kar kuyusuna gelmiş bulunmaktayız ve Ekrem Bey'den, Ekrem Karapınar'dan buranın hakkında bilgi alacağız. Ekrem Bey, kar kuyusundan bize biraz bahsedebilir misiniz?
Kar kuyusu e, zamanla e, içinde mevsimden mevsime e, kar üst üste eklenen bir kuyumuzdu. Fakat e, mevsimlerin e, giderek ısınması sonucu e, şu anda kar bulunmamaktadır. Daha önceki yıllarda burada e, kar üst üste, yani bir önceki yılın karı e, bir sonrakine ekleniyordu.
Evet.
Fakat e, şu anda içine e, pislik dolma sonucu kuyumuz da biraz dolmuş vaziyette. E, onun için şu anda e, sonbaharda yaklaştığı için kar bulunmamaktadır. Fakat Temmuz, Ağustos aylarının sonuna doğru şu andaki bulunduğumuz kuyuda kar bulunması, bulunması mümkündür.
Yani şu anki iklim şartlarında burada Temmuz ve Ağustos ayının sonuna kadar özellikle kar bulunabiliyor.
Evet.
Ama iklimin ısınmasından sonra Ağustos'un Ağustos'tan e, Kasım Aralık'a kadar bir e, kar olmuyor burada.
Evet.
Ama sonrasında tekrar zaten üstüne kar yağıyor.
Evet.
Ama Ağustos'un sonuna kadar burada kar bulabilmeniz mevcut, doğru mu?
Evet.
Yani ziyaretçilerimiz buraya geldiğinde Ağustos'un sonuna kadar burada kar görme şansları var.
Evet.
Doğru. Evet kıymetli takipçilerimiz, gördüğünüz gibi muhteşem bir yer. Ee, tamamen doğanın içerisinde bir yer.
E, gezilip görülmesi gereken bir yer. Özellikle e, Ekrem Bey'in de bahsettiği, keşke o zaman gelebilseydik. E, Ekrem Bey'in de bahsettiği Temmuz ve Ağustos ayında buraya gelip burada karın olduğunu görmek gerçekten çok çok daha harika olacaktır diye düşünüyorum ama biz biraz gelmekte anladığım kadarıyla geç kalmışız. Ama kısmetse tabii önümüzdeki sene özellikle kar kuyusunu burada ziyaret etmek istiyoruz.
İnş- İnşallah.
Üzerinde kar varken de ziyaret etmek istiyoruz. Ekrem Bey'in de bahsettiği gibi burası şu anda gördüğünüz gibi kütükler devrilmiş yukarılardan. Ondan dolayı Ekrem Bey bize az önce şeyden bahsetti. on metre kadar daha derin olduğunu bahsetti buranın.
Evet.
Ama bu e, ağaç göçmelerinden ve e, dere yataklarının bu tarafa dönmesinden dolayı burası biraz daha dolmuş. Yani şu anki haliyle değil de buranın bir on metre daha derin olduğunu düşünün. O zaman bir, eğer öyle kalmış olsaydı çok çok büyük ihtimalle şu anda bile burada kar bulmak mevcut olacaktı.
Evet.
Doğru mu Ekrem Bey?
Evet.
Peki, teşekkür ederiz. Gördüğünüz gibi kar kuyusu burası ve muhteşem bir doğa manzarası. Gördüğünüz gibi kar kuyusunu ziyaret ettik. Şimdiki durağımız neresi Ekrem Bey?
Şimdiki durağımız e, yol üzerinde Gezen Yaylası. Gezen Yaylası'ndan e, devam ederek Kokurdan'daki e, binamızı ziyaret edeceğiz. Oradan doğru tekrar e, Safranbolu bölgesinden doğru Ardıç'a döneceğiz.
Ardıç'a döneceğiz.
Evet.
Evet, hadi gidelim hep birlikte. Evet, şu anda da farklı bir noktaya geldik sizinle birlikte. Ve buranın hakkında Necati Bey'den bilgi alacağız. Necati Bey, burasının hakkında bize biraz bilgi verir misiniz?
Şimdi büyüklerimizden duyduğumuza göre Osmanlı döneminde burada bir kereste fabrikası mevcut. Zonguldak, Karabük ve Bartın ortak kullanımlı. Bu görülen bina da o, o fabrikanın idari binası olaraktan biliyoruz. Cumhuriyet döneminde buradaki fabrika Bartın Merkez Boğaz Fabrikası, Zafer, şimdiki Helkim olaraktan bilinen yerde kereste fabrikası ve Ulupınar Kereste Fabrikası'na buradaki makineleri sökülerekten oralarda kullanımı daha kolay olsun diye ulaşım konusunda oralara kuruluyor. İşte şu görülen yerde de e, o zamandan kalma büyük bir talaş birikintisi var. İşte binanın hali belli. Sonra e, fabrika Taşındıktan sonra Bartın Orman İşletme Müdürlüğü bir müddet burayı idari bina olaraktan kullandı. Şu anki halde belli. Söylenecek bu, başka bir şey yok.
Bir asırdan fazladır bu bina burada.
Evet.
Ee, burada hemen alt tarafında bulunan kereste fabrikasının idari binası burası.
Evet.
Peki şu an tam olarak bulunduğumuz mevkinin adı nedir?
Bura e, Kokurdan orman bölge, orman mevkisi.
Mevkisi. O zaman burası da Kokurdan Yaylası bir nebze.
Evet. Evet, Kokurdan yaylası.
Ee, peki tam olarak doksan beş yılına kadar mı kullanılıyordu burası?
Bu büyüklerimizden aldığımız bilgiye göre evet.
Hı hı. doksan beş yılına kadar kullanılıyordu.
doksan beş yılına kadar, doksan beş yıl işte Cumhuriyet döneminde fabrika buradan taşınıyor.
Hı hı.
Ondan sonra Orman İşletmesi, Bartın Orman İşletme Müdürlüğü idari bina olaraktan kullanılıyor. Sonra da bu hale terk ediliyor.
Anladım. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Evet kıymetli takipçilerimiz, gördüğünüz gibi burası Osmanlı döneminde kurulan kereste fabrikasının idari binası. Hemen alt tarafında kereste fabrikası varmış ama şu anda sadece temel kısmı kalmış kereste fabrikasının. Birazdan drone görüntülerimizde Kokurdan Yaylası'nda uçarken zaten orayı da size göstermiş olacağız. Bir asırdan fazladır bu bina burada ayakta kalmaya çalışılıyor ve muhteşem bir doğanın içerisinde bir bina ama ne yazık ki kaderine terk edilmiş. Keşke daha farklı şekilde burası değerlendirebilseydi diyoruz. Şimdi sizleri binamızın içerisini gezmeye ve Kokurdan Yaylamızı drone ile havadan görüntülemeye gidiyoruz. Bekleyin az sonra.
Evet, şu anda da Kokurdan Yaylası'nı sizlere gösterdik. Sizlerle birlikte Kokurdan Yaylası'nı ziyaret ettik. Bundan sonraki yerimiz neresi başkanım?
Kokurdan istikametinden Ardıç Yaylası.
Şu an için Ardıç Yaylası'na gidiyoruz.
Evet. Oradan yeni bir keşfedeceğimiz bir yerleri tekrar ziyaret ederiz ve çekeriz.
Tamam, teşekkür ediyorum. Evet, şu anda Ardıç Yaylası'na doğru gidiyoruz. Ardıç Yaylası'nda görüşmek üzere.
Evet takipçilerimiz, şu anda sizlerle birlikte muhteşem bir doğanın içerisindeyiz ve başkanım şu an neredeyiz?
Ardıç Yaylası'nda.
Kumluca Ardıç Yaylası'ndayız.
Evet, evet.
Evet, şu anda sizlerle birlikte Kumluca'ya bağlı Ardıç Yaylası'nı gezeceğiz. Hadi hep birlikte Ardıç Yaylası'nı görelim. Kıymetli takipçilerimiz, bugün sizlerle birlikte Kumluca'da çok güzel bir doğa gezisi, gezintisine şahitlik ettik. Bugün sizlerle birlikte Yangın Kulesi'ne, Kar Kuyusu'na, Kokurdan Yaylası'na, ardından Ardıç Yaylası'na ve şu anda da Katır Ovası'ndayız. Bugünkü gezimizde bizlere eşlik eden ve sponsor olan Üç Sarayköy Orman Kooperatifi Başkanı Sayın Ekrem Karapınar ve Ankara Bartınlar Derneği Başkanı Sayın Necati Erdem'e ve Yönetim Kurulu üyesi Sayın Nedai Erdem'e bugünkü gezilerinde bizlere eşlik ettiklerinden dolayı, bugün bizlere sponsor olduklarından dolayı sizlerin nezdinde de teşekkür ediyoruz. Daha sonraki Kumluca gezilerimizde inşallah görüşmek dileğiyle. Sevgili rehberlerimizin de söylemek istedikleri bir şey varsa son olarak onları da alayım.
Bu Bölgemizin ve ormanlarımızın tanı- tanıtımı için bize zaman ayırdığınız için sizlere teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ekibinize de teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sizin var mıdır?
Bize ayırmış olduğunuz e, bugünkü değerli gününüzü ve e, ormanlarımızın, köylerimizin daha e, görünür şekilde medyaya yansıması açısından daha sık yapılmasını arz ediyoruz ve e, bunun devamını bekliyoruz. Sizlere sonsuz teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sizin? Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet kıymetli takipçilerimiz, Köy Köy Bartın Bartın'ımızı karış karış dolaşmaya devam ediyor ve bundan sonrasında devam edecek. Yaylalarımızda, şelalelerimizde, mağaralarımızda, köylerimizde Bartın'ımızı sonuna kadar tanıtmaya bizler yola çıktık ve bu yolda da ilerleyeceğiz. Sizlerden dileğimiz, sizlerden isteğimiz sadece Köy Köy Bartın Facebook sayfasını, YouTube sayfasını ve Instagram sayfasını takip ederek bizlere destek olmanızdır. Hayırlı günleriniz olsun efendim.